Merhaba sevgili koçlar. Zihinsel ve bedensel olarak oldukça hareketli ve verimli bir gündesiniz. Her konuda bir fikriniz ve söyleyecek sözünüz olabilir. Ancak Merkür-Uranüs karşıtlığı iletişimlerde gerilim yaratabilir. Akşam saatlerinde daha net hareket edebilirsiniz. Bugün yirmi altı Ekim iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay güne meraklı ve sabırsız enerjiler veriyor. Öğle saatlerinde Ay Uranüs'le birleşecek ve Terazi burcundaki Merkür'le karşıt açı yapacak. Merkür-Uranüs karşıtlığının etkinleşmesi zihinsel olarak çok hareketli ve huzursuz olmamıza neden olabilir. Yaratıcı ve ilginç fikirler de bulabiliriz. Bireysel ve özgür düşünceler işbirlikleri ve anlaşmalarda gerilim yaratabilir. Bilim, teknoloji, astronomi, astroloji ve bilişim sektörüyle ilgili bilgi ve haberler artabilir. Sabırsız ve heyecanlı konuşmalar pot kırmalara ve iletişimlerde çatışmalara neden olabileceği için daha sakin ve anlayışlı olmaya çalışmalıyız. Koç burcundaki Ay on dört yirmi altıda boşluğa girecek ve günün geri kalanında boşlukta ilerleyecek.